Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. otuz günde problemler kampımızın on sekizinci günündeyiz. on sekizinci günde hız ve hareketler problemlerinin üçüncü testini çözüyoruz. Günün ilk videosu olarak. Kamp programında bakabilirsiniz. Her videonun altına tikinizi atın. Biz katılımı, siz de takibinizi görün. Bismillah. Ercan gideceği yolun bir bölü dördünü dakikada kırk metre, kalan yolun iki bölü üçünü dakikada otuz metre hızla gidiyor. Kalan mesafeyi iki yüz dört saniyede ve yolun tamamını on dakikada aldığına göre yolun uzunluğu ne kadardır? Şimdi paydalardan gidelim demiştik hep. Ana unsurumuzu yani yolu belirlerken üç ve dördün ortak katından yolun tamamına on iki x diyelim. Yolun uzunluğu aradığımda bu. Şimdi bunu ilk belirleyip sonradan neyi aradığımızı kaçırıyoruz bazen. Peki. dörtte biri üç x'tir. üç x'lik yolu gidiyorum bak. üç x'lik yol gittim. Bunu dakikada kırk metre hızla. Sonra kalan yolun üç x gittiyse kalan yol dokuz x. Bunun iki bölü üçü on sekiz x üçe bölü altı x. altı x'ine daha gidiyorum. altı x'lik yol daha gittim. Biraz şöyle geri alalım da. Şöyle altı x'lik yol gitti. E sonra da zaten kalan yol diyor bir de. E üç x kaldı. Yolun tamamı on iki x olduğuna göre. Şimdi yolun dörtte birini kırk kilometre hızla. Tamam, onu yazdık. Kalan yolun üçte ikisini altı ikilik, altı x'lik kısmı dakikada otuz metre hızla gidiyor. Buradaki hızını da bilmiyorum. Şimdilik bir de sürelere geleyim hemen. Şöyle süre diyeyim. Bütün yolu on dakikada almış. Saniyeye çevirelim. altmışla çarpalım. Aa, altmışla altı yüz saniye bütün yolu bitirdiği zaman. Şimdi ilk yazacağız. Sonra mantığını anlatmaya çalışacağım. iki yüz dört saniyesi burada geçtiğine göre kalan kısmı, en son kalan kısmı yapmış. Şuraların tamamı kaç eder? üç yüz doksan altı saniye. T saniyesi burada geçsin. üç yüz doksan altı eksi T saniyesi de. Şurayı biraz düzeltelim. dokuza pek benzemedi. Ee, hatta şöyle yapalım. üç yüz doksan altı eksi T saniyeyi de burada geçirsin. Şurada üç yüz doksan altı. Bundan topladım. Yol tamamı on dakikada, yani altı yüz saniyede geçmiş oluyor. Şimdi yol eşittir hız çarpı zamandan. üç x yolu kırk hızla T zamanda bitirdim. Diğeri de altı x'lik yolu, birimlere dikkat etmenin önemini anlayacağız birazdan. otuz hızla üç yüz doksan altı eksi T ile geçirmiş oluyor. Şimdi şurayı iki yine genişleteyim. altı x eşittir seksen t. Bak bu da altı x'e eşit. O zaman bu seksen t'ye eşittir diyebiliyoruz yani biz burada. İki taraftan da birer sıfır götürelim. üçü içeri dağıt. bin yüz seksen sekiz eksi üç t eşittir sekiz t. Buradan on bir t'nin bin yüz seksen sekiz, t'nin de yüz sekiz olduğunu görüyoruz. Getirir burayı yerine yazarım ben. T'nin yerine yüz sekiz yazayım. üç yüz doksan altıdan yüz sekizi çıkardığım zaman da ne olacak arkadaşlar? Ee, üç yüz doksan altıdan şöyle burada yapayım, kafam gitmesin. iki yüz seksen sekiz saniye. Güzel, şunu da alalım. Adım adım ilerliyoruz. Peki yolu bulacağım. Birini seçerim yani. Bir yerden başlarım. Metre bölü dakikadır arkadaşlar. Bak hesaplayacağız. Bu saniyeler ama şuraya yazayım ki oradan sıkıntı çıkmasın. Saniye, saniye, saniye. Metre bölü dakika. Saniyeleri dakikaya çevireceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Şu şekilde yapacağım ben. üç x yol. kırk metre hızla ne kadar sürede? yüz sekiz saniyede gidiyor ama bu metre ise bunu dakika yapmam lazım. altmışa böldüm. Anladık mı? Güzel. E bütün yol on iki x'ti zaten. Bunun dört katı. İki tarafında dördünü çarparım. on iki x yani yolum ne hale geldi? Mesela ne yapalım? yirmiye böl iki, yirmiye böl üç, üçe böl bir, üçe böl otuz altı. otuz altı yine dördü çarptım yetmiş, yüz kırk dört. iki yine de çarptım mı yolun tamamının yani on iki x'in iki yüz seksen sekiz çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Edirne. Aşağıdaki grafikte doğrusal bir yol boyunca hareket eden bir aracın dört farklı zaman dilimindeki yol zaman grafiği verilmiş. Bu aracın tüm yolu en hızlı olduğu bölümdeki hızı ile gitseydi elli dakikada kaç kilometre yol almış olurdu? Enteresan bir Türkçesi var bu sorunun. O zaman şöyle düşünürüm. Birinci bölüm şurası. Kesilmeler. Bak beş dakikada beş kilometre yol gidiyor. O zaman bu bölümde dakikadaki hızı bir kilometre. Böyle biraz daha belirgin yazalım da arkadaşlar. Şu rengi değiştirerek. Dakikadaki, dakikadaki diyorum. Dakikadaki hızı bir kilometre. İkinci aralık burası. Bak beş dakikada ne kadar yol gitmişim? on gitmişim. Dakikadaki hızı iki kilometre. on dakika geçmiş, on beş daha gitmişim. on dakikada on beş ise dakikada bir buçuk kilometre. yirmi, otuz dakikada yirmi gidiyorsa bir dakikada iki bölü üç kilometre. Hangisi en hızlı olduğu yer şurası. Yani ne demektir? bir dakikada iki kilometre yol gidiyor. O zaman elli dakikada da ne kadar yol gider? E bunun iki katı. Bu zaten orantıdan görünüyor zaten. yüz kilometre yol almış olur. Yani nedir? İki arkadaştan biri düzgün altıgen biçimindeki bir pistin etrafında, diğeri kare biçimindeki bir pistin etrafında eşit büyüklükteki hızlarla koşmakta. Hızları aynı. Bu çok önemli. İki arkadaş aynı anda K noktasında şekilde belirtilen yönlerde koşmaya başlıyor. Altıgen biçimindeki pistte koşan kişi en erken dört dakika sonra L noktasına geliyor. İyi.
Buna göre bu iki arkadaş koşmaya başladıklarında kaç dakika sonra K noktasında ilk kez karşılaşırlar? Şimdi altıgenin özelliğidir arkadaşlar. Şu, şu cisimden bahsediyor. Bütün kenarlar eşittir. Şuraya A diyeyim. A, şu uzunluğu A, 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 A. Altıgendeki bir özelliktir arkadaşlar. Bilmenin işe yaradığını göreceksin burada. Altıgenin şu köşegen değil. En uzun köşegen iki, ortadan ikiye bölen köşegen bir kenarın iki katıdır. Yani o zaman şurası da iki A'dır. E bu bir kareydi. O zaman buraya iki A ise burada iki A'dır. Buralara da iki A yazarım. Güzel. Adım adım inceliyoruz. Acele yok. Şimdi bu adam ne diyor? Altıgende koşan adam buradan başlıyor görüldüğü üzere. L'ye ilk geldiğinde dört dakika geçiyor. Yani üç A'lık yolu dört dakikada geçiyor. O zaman pistin tamamını kendi güzergahının altı A'lı kısmı sekiz dakikada. O zaman derim ki şuradaki adam sekiz dakikada bir burayı turluyor. Peki o zaman düşünürüm. Diğerinin de hızı aynıydı. Yani o zaman o da üç A'lık yolu dört e, dakikada gidiyor değil mi? Aynı hızı var. Peki o kendi turunu ne kadar zamanda tamamlıyor? iki, dört, altı, sekiz A'lık kısmı ne kadar zamanda tamamlar? İçler dışlar. üç A X eşittir otuz iki A cırt cırt X eşittir otuz iki bölü üç. Bu vatandaş da kare etrafında o, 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 koşan vatandaş da otuz iki bölü üç dakikada bir tur atıyor. E biz karşılaşmada ne demiştik? E, periyotların o kekleri kadar, ekokları kadar olur. Yani bu sekiz dakikada, bu da otuz iki bölü üç dakikada bir kendileri e, kulvarlarını turluyorlarsa karşılaşmaları sürelerin ekokudur. Yani ne kadar zaman sonra karşılaşırlar? sekiz ile otuz iki bölü üçün ekoku. Peki burada da bir bilgi öğren. Çünkü sorularda bunu kaçırıyor çoğu öğrenci. Bu mantığı kurabilse bile. Kesirli ifadelerin ekoku. Bu bir bölü düşün. Üst tarafların ekokudur. Payların. Kesirli ifadelerin ekoku bulunurken. Üst tarafların ekokunu bul bölü. Alttakilerin ebobunu bul. Tamam. sekizin otuz ikinin ekoku. İki sayının ekoku bulunurken biri diğerinin tam katıysa ekok büyüğüdür. bir ile bütün sayıların en büyük ortak böleni birdir zaten. otuz iki bölü birden otuz iki dakika sonra ilk kez karşılaşırlar diyoruz. Denizli. Arızalandığı için bakıma götürülen bir tren saniyede on metrelik bir hızla altmış metrelik bir tünelin tam girişindeyken trenin tam ortasındaki usta trenin arka ucuna doğru sabit hızla koşmaya başlıyor. Tren tünelden on iki saniyede tamamen çıktığın anda usta da trenin arka ucuna ulaştığına göre ustanın tren içerisindeki bir saniyede aldığı yol kaç metredir? Şöyle bir şey diyebiliriz mesela. Bir yorum yapalım seninle. Şekillendirelim. Bak bu tren. Şöyle üstüne yazalım. Şimdi trenin ortasından bahsettiği için ikiye bölelim. Trenin uzunluğu x, bu da x. Yani ben şuraya yazayım, not edeyim. Trenin uzunluğundan ben iki x diye bahsediyorum. Tamam mı? Bir tünele girecek şöyle.
Kabaca yapalım. Tünel. altmış metrelik tünel. Tünel altmış metre. Tren o hızı hızı on. Ee, ben niye yazıyorsam buraya on diyelim. Peki. Tünelden tam çıktığında bak ustanın olduğu yer şurası. Belirteyim. Trenin tam ortasında duruyor. O zaman ben tren gelecek. Şurada farklı bir renkte belirteyim. Şöyle buradan çıkacak. Trenin tünelden çıkma sorularında gitmesi gereken yol nedir? Sadece tünel değildir. Kendisi kadar da yol gider. Yani iki x artı altmış yol gider. Hangi hızla gidiyor e, tünel diyecektim tren? on metre hızla kaç saniyede? on iki saniyede çıkıyormuş oraya. iki x artı altmış. Bunu buraya çarp yüz yirmi. iki x altmış. X'e otuz buldum mu? Benim ilk bulduğum bu. Getiririm şurada x yerine otuzu yazarım. Şurada dört gibi olmuş. Onu düzelteyim. Buraya otuz yazayım. otuz yazayım. Burada ustanın bulunduğu yer. Peki o zaman şöyle bir şey düşünelim. Tren şuraya geldi bak. Çıktı tren, yine trenin ortası değişecek hali yok. Burada otuz, burada otuz çıktı. Normalde usta, bak dikkat et. Hiç yerinden kıpırdamasa, bu tarafa arkaya tren arkasına doğru koşuyor ya. Hiç kıpırdamasa trenin hızıyla usta buradan buraya kaç saniyede gelmesi lazım? Bak trenin ortası buradan buraya on iki saniyede geldi değil mi? Güzel. Normalde on iki saniyede ne olması lazım arkadaşlar? Usta da buraya gelecekti. Normalde. Usta ters yönde gidiyor. Buraya geliyor. Demek ki bak dikkat et. Tren on iki saniyede burada gelirken trenin ortası, usta da on iki saniye boyunca buraya koşuyor. E normalde usta da trenle beraber buraya gelecekti. Demek on iki saniyede bu kadar yol geri gitmiş. O zaman ben derim ki on iki saniyede usta otuz santim yol gitmiş. O zaman bir saniyede kaç santim gitmiştir gibi bir oran orantıyla bu işi hallederiz. İçler dışlardan on iki x eşittir otuz. İki tarafı üçe böl. dört x eşittir on. on bölü ikiden iki buçuk olur saniyedeki hızı benim canım ustam. Denizli. Ne güzel bir soru. A ve B kentlerini birbirine bağlayan iki farklı yolun krokisi aşağıdaki şekilde verilmiştir. A kentinden sabit ve saatte altmış kilometrelik hızla yola çıkan bir araç. Şöyle belirtelim de sonra sıkıntı çıkmasın. altmış. Birinci yolu kullanarak B kentine ulaşıyor. B kentinden bu araçla aynı anda sabit ve saatte seksen kilometre hızla yola çıkan başka bir araçsa ikinci yolu kullanarak A'ya ulaşıyor. Bunun gittiği yol şurası. Buradan A'ya ulaşacak. Hızı da ne olarak gösteriliyor? seksen. A kentinden harekete başlayan araç yolun yarısına ulaştığında B kentinden harekete başlayan aracın A kentine varmasına iki yüz kırk kilometre kalmıştır. B kentinden harekete başlayan araç A kentine ulaştığında A kentinden harekete başlayan aracın B kentine varmasının üzerinden iki saat geçmiş olduğuna göre ikinci yol birinci yoldan kaç metre uzundur? Ne kelime yapmış değil mi? Şimdi şu birinci yola ben X diyeyim. Şu ikinci yola Y diyeyim. Tamam mı? Şurada da bir daha belirtelim, karışıklık olmasın. Birinci yol Hmm, kalem hainlik yaptı. Birinci yolu biz burada ne diye belirtelim arkadaşlar? Ee, yola X demeyelim. Bu hatayı düşmeyelim. Neden hata? Yolun yarısıyla ilgili bilgi vermiş ya. A, işte birinci araç yolun yarısına geldiğinde. Birinci yolun tamamına ben iki x diyeyim. İkinci yolda yolun ortasından falan bahsetmediği için ben şunu söyleyebilirim. Evet. İkinci yola da ben direkt Y diyeyim. Şimdi bunları belirledim. Gözünden kaçırma bunları. Tek tek inceliyoruz. A kentinden başlayan araç, renk değiştirin görünür olsun. Yolun yarısına ulaştığında, yani şu buraya geldiğinde ne kadar sürede geliyorsa B'den hareket eden aracın da A'ya varmasına iki yüz kırk kilometresi kalıyor. Yani ikisi de diyelim o hareketleri T sürede yapsınlar. X yolunu altmış hızla T vakitte gitmiş bu yolu. Tamam mı? Aynı sürede T sürede de bu yolu tamamlamasına iki yüz kırk kalmış. Yani yolun tamamına ne demiştik ikinci yola? Y idi. Y'den iki yüz kırk eksik yol gitmiş. Y eksi iki yüz kırk yolu seksen hızla yine T zamanda gitmiş. Hemen geldim bunların da şöyle belirteyim. Devam ki. Peki. İkinci unsur. B kentinden başlayan araç A kentine ulaştığında, yani yolunu bitirdiğinde, Y'yi bitirdiğinde A'dan hareket eden aracın B'ye varmasının üstünden iki saat geçmiş. Bak normalde bu T zamanda burayı geçer demiştik ya bak. Burada söylemiştik burayı T zaman. O zaman bütün yolu iki T vakitte geçmez mi? Evet. Bu iki T vakitte varmış. Bunun varmasından iki saat sonraysa iki T artı iki saat geçmiş. Değil mi? B kentinden başlayan araç A'ya ulaştığında A kentinden harekete başlayan aracın B kentine varmasının üzerinden iki saat geçmiş. Yani bunun varması iki saatse, iki T saatse pardon. iki saat daha üstüne eklerim. iki T artı iki saatte bu buradan buraya varmış. Varma çünkü neden? iki T saatte bu buraya varmış. Üstünden iki saat geçince yani iki T artı iki saatte de ben buraya varmış. Peki o zaman derim ki iki T artı iki saatte bu yolu gitmiş diğer araç. Y yolunu seksen hızla iki T artı iki saatte gitmiştir. Olayı bitiriyoruz. Şuraya geleyim. Y eşittir seksen çarpı iki T artı iki. Şu T'lere de uyuz oluyorum. Eşittir. Şunu karşıya atarsan Y ne olacak arkadaşlar? seksen T artı iki yüz kırk değil. Bak bu da Y'ye eşit. O zaman buna eşit. seksen parantezine de alayım, kurtarayım. T artı üç kaldı arkadaşlar. Son hamlede de seksenleri götürürüm. iki T artı iki eşittir T artı üç. Buradan T'yi bir buldum mu? Buldum. Bitir, yapıştır. Neyi soruyor? İlk birinci yol ikinci yoldan ne kadar uzundur diyor. İkinci yol birinci yoldan uzunmuş. Yani ne kadar uzun? Y'den iki x'i çıkar diyor. T bir ya. İstediğin yerde yerine yaz. T'yi bir yazarsam x altmış çıkıyor. iki x yani birinci yol yüz yirmi çıkıyor. T'yi bir yazarsam bunu da buraya atarsan y üç yüz yirmi çıkıyor. Bana y eksi iki x'i soruyor. üç yüz yirmiden yüz yirmi çıkarsan bir, ikinci yolun birinci yoldan uzunluğu e, ben çeviriyorum az daha.
Arkadaşım. iki yüz metredir diyoruz. Adana. Hatalı bir soru arkadaşlar. Sıkıntılı yazımı. Gelelim şeklini önceden hazırladığım bir soruya. Tehlikeli madde taşıyan bir tıra arkadan ve önden eşlik etmeleri için uzunlukları aynı olan iki araç görevlendirilmiştir. Bu üç araç aşağıdaki kurallara yol boyunca uymak zorundadır. Tır öndeki ve arkadaki aracı eşit ve sabit hızla sabit mesafede olacak. Demek ki üçünün de hızı aynı ve eşit olduğuna göre aralarındaki uzaklık değişmeyecek. Yolun hiçbir bölümünde araçlar konum değiştirmeyecek. Araçlar yol boyunca sabit hızla ilerleyecek. Tırın uzunluğu on beş. E, araçlardan birinin uzunluğu iki buçuk kilometredir, metredir pardon. Aralarındaki uzaklık x eşittir. Tünelde üç yüz metre. Tır tünel uzunluğu üç yüz metre olan tünele girdikten üç dakika sonra tamamen tünelden çıkıyor. Tır. Tır. Tırın önündeki aracın bunun e, tünele girip tırın arkasındaki aracın yani komple bu grubun düzeni bozmadan komple çıkması da dört dakika sürdüğüne göre bu aradaki mesafeler diyor. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. İlk tırdan bahsediyor bana. Yani şu düzende değil de tır burada olsa nasıl geçerdi? Tırın geçmesi gereken yol nedir arkadaşlar? Buna dikkat edeceksin. Kendi ve tünelin uzunluğu üç yüz on beş. Kaç saniyede tünel yolu geçiyor? üç dakikada. Hızı da V olsun. İki tarafı da üçe bölersem. Evet. İki tarafı da üçe bölersem trenin hızının ben yüz beş olduğunu buluyor muyum? Evet. Hızı yüz beş oluyor. Bir de bu grup komple giderse ne oluyor? Bir grubun komple tüneli geçmesi demek o grubun kendi uzunluğu kadar da tünelin dışında uzunluk çıkarması demektir. Yani üç yüz kilometre yol gitti demeyeceksin. Kendi uzunluğunu da ekleyeceksin. Düzeni bozmadan gidiyorlar. iki buçuk, iki buçuk daha beş. on beş daha yirmi. yirmi artı iki x. Tüneli de ekle. üç yüz yirmi artı iki x'lik yolu. Hepsi hızlı eşit. Düzen bozulmadığına göre tırla aynı hızdalar. yüz beş hızda ne kadar sürede geçmişler? Grubu dört dakikada. Zaten bu olayı bitiren soru. Kısım. iki x artı üç yüz yirmi eşittir. yüz beş ile dördü çarptım mı? dört yüz yirmi. Bunu buraya yolladım mı? iki x e, kaç eder? yüz. X de ellidir. Hemen bir denklem çözümü yaptığımızda atlamıyoruz. Tır ile araçlar arasındaki mesafe. E, şimdi atlayabiliriz. Onlara x demiştik. Onu bulduk. Ne diyoruz? Bursa. Bir kaplumbağa akıntılı bir nehirde akıntı izi ile aynı doğrultuda yüzerek bir süre ilerleyip harekete başladığı noktaya aynı doğrultuda yüzerek geri dönüyor. Akıntı hızı ile hızı ile aynı yönde üç dakika yüzüp bir dakika mola vererek on üç dakika boyunca harekete başladığı noktadan uzaklaş, uzaklaşıyor.
Akıntı hızı ile zıt yönde iki dakika yüzüp bir dakika mola vererek yirmi üç dakikada harekete başladığı noktaya dönüyor. Kaplumbağanın yüzme hızı dakikada on iki metre olduğuna göre akıntının hızı ne kadardır? Şöyle diyelim. Kaplumbağanın hızı, şurada belirtelim. Dakikada on iki metre. Akıntı hızı, onu da bilmiyoruz. A diyelim ona da. Hiç fark etmez. Adım adım ilerliyor. Şimdi ilk şöyle bir görsel oluşturalım seninle. Ee, akıntı yönünün burada olduğunu anlayalım. Bu adam üç dakika yüzüp bir dakika dinlenecekse üç dakika yüzdü bir dakika dinlendi. üç dakika yüzdü bir dakika dinlendi. üç dakika yüzdü bir dakika dinlendi. dört, dört, on iki dakika geçti. on üç dakika e, kalacaktı hareketi. bir dakikada yüzme kaldı. Yüzdükleri kısımları işaretliyorum bak. Yüzdü dinlendi. Yüzdü dinlendi. Yüzdü dinlendi. Yüzdü. Dikkatini ver. Yüzdüğü kısımlarda ne olacak? Akıntı yönünde ya, hem kendi hızını kullanacak hem akıntının hızını kullanacak. Gittiği yolu hesaplarım. Yüzerek gittiği yollar. Bak. üç, altı, dokuz, on dakika boyunca hızı ne olur? Yüzdüğüne göre akıntının hızıyla kendi hızının toplamı değil midir? Evet. Ee, zaman çarpı hız. Akıntının hızı artı kendi hızı. Böyle akıntı ve kendi hızının beraber ilerlediği anlarda on dakika gitmişler. Peki. Artı bir, iki, üç dakikada e, yüzmemiş, akıntıya bırakmış. O zaman üç dakikada akıntının hızına, hızı kadar gider. A, üç A. Bu bütün yolu götürmesi anlamına gelmekte e, değil midir? Evet. Bu yol diyoruz. Tamam mı? Peki, aynı güzergahı bulacağız şimdi. İkinci durumda geri dönüyorum. Şimdi şunu şöyle alayım arkadaşlar. Geri dönüş incelememiz daha güzel olur. Tamam. Şurayı şöyle alacağım. Yani yedikliyorum. Burada da geri dönerken şimdi iki dakika yüzüyor, bir dakika dinleniyor bak. iki dakika yüzdü, bir dakika dinlendi. iki dakika yüzdü, bir dakika dinlendi. iki dakika yüzdü, bir dakika dinlendi. üç dakikada periyot var. yirmi üç dakikayı üç dakikalık periyotlara bölersem üç kere yedi yirmi bir, son iki kaldı. Yani geldi geldi. Şurası yedi defa tekrar etti aynı düzen. Sonunda iki dakika kaldı. O yüzecek çünkü. Çünkü grup yüzme, dinlenmeyle bitiyor. O zaman derim ki bak, yüzdüğü zamanlar bir, iki, üç, dikkat et burada. Çok dikkat et. Yüzdü. yedi defa iki dakika yüzdü. Bir de burada iki dakika var. yedi kere iki on dört. Bir de on altı dakika boyunca yüzdü. Ama akıntıya ters yüzdü. on altı dakika yüzdü. Hız, zaman çarpı hız. İşte buraya dikkat et. Sen bu tarafa yüzüyorsun ya, akıntı bu tarafa seni geri itekliyor biraz. Hızını kesiyor. Senin hızın on iki idi ya. Ee, e, tamam. Kaplumbağanın hızı. A, A hız, akıntı hızı kadar seni geriye götürür. Tamam mı? Akıntıya karşı yüzdüğünde senin hızından akıntının hızı çıkardım. bir dakikada bu, on altı dakikada da bu.
Artı bu yüzdüğün zamanlar. E yüzmezsen ne olur? Akıntının hızı seni geriye götürür. Sadece geriye düşer gittiğin mesafe. İlerlemez. yedi, yani yedi paket vardı. Her birinde bir dakika yüzmüyorum. yedi dakika boyunca yüzmüyorum. E akıntının hızı dakikada A'ydı. Beni yedi tane A geriye götürdü o zaman. Dakikada A gidiyorsa yedi A geriye götürdü. Tamam mı? Şöyle biraz güzel yazayım. Götürdü. E bu da güzergah değil mi? Böyle böyle yavaşça beni yavaşlattı ama durduramadı. Götürdü, güzergahı buldu. Bu da benim aynı yol. E bunların birbirine eşitliği bana soruyu çözdürecek nasipse. Şunları düzenleyelim. yüz yirmi artı on A artı üç A eşittir. yüz altmış otuz iki daha yüz doksan iki eksi on altı A eksi yedi A diyoruz. Burayı bir düzenleyelim. on üç A artı yüz yirmi eşittir. Burayı düzenleyelim. yüz doksan iki eksi yirmi üç A. Bunu buraya yolladım. Bunu da buraya fırlattım. otuz dokuz yirmi üç otuz on üç yirmi üç otuz altı A pardon. dokuz değil. otuz altı A. Bunu buraya atarsan da yetmiş iki abo A iki çıktı. Neydi? Akıntının hızı. Ona zaten A demiştik. Bunu da burada ne diye bulduk babacığım? Şuna çözüm yapmadık. iki diye bulduk. Yani cevabımız yanlış yapmayalım. Ceyhan diyoruz. Güzel soru. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.